Hüzünlü bir gece vakti çöktü yine sensizlik. Kurtuluşum yok ki benim, her yanım çaresizlik. Atmayan kalbimi sorma, sen yokken delik deşik. Yokluğuna gece her günüm inan bir değişik. Gezdiğimiz sokakları, yürüdüğümüz yollar, gözümün önünde canlandı yine anılar. İnadına seve seve el ele tüm aşıklar, bile bile savurdu bizi o deli rüzgar. Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Yaşantım bir film gibi, başrolde de sen tabi. Gözlerin gözlerime değeli tam bir yıl olmuş. Nasıl geçti onca zaman, ayrılık bizi bulmuş. Taze bir gül gibiydi senle bak açmadan solmuş. Nasıl bağlandın kendinde, kalbim sana tutulmuş. Bir tek canım kaldı gülüm, o da kurban yoluna. Her sözüne inanırım, yalan dolan olsa da. Nasıl üzülmeyeyim söyle, yanıp kül olan aşka. Ne desem boşa zaten, yoruldum artık ana. Onca sıkıntıya rağmen bir sarılman yeterdi. Beni benden alan kokun her bir şeye değerdi. Gözüm görmez hiç kimseyi seversen ben gibi. Hayalin sırdaş olmuş, sence komik değil mi? Rüyalarım bile seni delice özlüyorsa, dudaklarım ılık ılık bir tadı arıyorsa, sarıyor dört bir yandan çaresizlik kapımda. Bir mucize olsa da gelsen benim yanıma. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la.